Evet, Kuştul Vadisi. Şu anda bulunduğum yer Şimşirli Köyü İlköğretim Okulu'nun önü. Kimler geldi geçti buradan? Ne insanlar geldi geçti. Bizim emsallerimiz, bizden küçükler, bizden büyükler. Ne çocuklar vardı burada. Hocanın bir tanesi Ramazan'da İslamiyet'i yaymak için sefere çıkar. Garibandır hoca. Hani hem biraz İslamiyet'i anlatayım hem de e, maddi olarak bir şeyler kazanayım der. Hoca köy bir köy gezmeye başlar. Bir köyden diğer köye giderken canı bir kahve içmek ister. Bir ağacın altında ateş yakar, kahve pişirir. Tam kahveyi içeceği zaman aniden birisi belirir karşısına hocanın. Hoca buyur der, <clears throat> kahve vereyim, kahve iç. Yok der, ben kahve içmem. O zaman der, <clears throat> yiyecek bir şeyler vereyim, bir şeyler ye. Yok der, ben bir şey yemem. Hoca öyle deyince hoca tiskinmeye başlar. Peki der, sen kimsin? Ben der Azrail aleyhisselam. Niçin geldin der, çanımı mı almaya geldin? Yok der, çanını almaya gelmedim. Peki der, ne istiyorsun benden? Sen der daha önce hocaya bir dua yaptın. Yaptığın dua kabul oldu. Yüce Rabbimiz beni bunun için gönderdi. Peki der, ne yapacağım? Şimdi der hocaya buradan kalkacaksın, bir hastaneye gideceksin. Hastanede beni hastanın başucunda görürsen ona okuyacaksın, o kalkacak. Ama beni ayaklarının dibinde görürsen ona okumayacaksın, o ölüp gidecek. Peki der. Hoca girer hastaneye, bakar Azrail aleyhisselam hastanın başucunda duruyor. Ona okur, o hasta iyileşir. Diğerine dönerler, bakar ayağının dibinde duruyor. Ona okumaz, o ölür gider derken hocanın namı böyle duyulur. Padişahın kızı hastadır. Tabi padişahın vezirleri falan derler işte padişahın böyle bir hoca var, okuduğu iyileşiyor, okumadığı ölüp gidiyor. Padişah çağırın bakayım der şu hocayı. Gelsin, çağırırlar hocayı, hoca gelir. Kızın yattığı odaya girer, bakar Azrail aleyhisselam kızın başucunda duruyor. Kıza okur, kız iyileşir. Padişah hocaya der işte hocam benden dile ne dilersen altınlar, sikkeler falan. Çuval çuval, hoca yeter padişahım der. Ben ancak bunlar bana yeter. Ben ancak bunları harcarım. Derken hoca altın çuvallarını yüklenir, köyüne yürümeye başlar. Yolun yarısına gelir, Azrail aleyhisselam yine karşısına çıkar.
Hoca sorar, bu sefer der ne istiyorsun? Gene ne oldu? Bu sefer der çanını almaya geldim. Ya etme eyleme, hani bu kadar çalıştık, çabaladık. İşte bir şeyler kazandık. Hani bunları en azından harcayayım. Yok der. Zaman doldu. Gidiyoruz. Ya etme eyleme, en azından hani mezarımı kazıyım. De, cesedim kurda kuşa yem olmasın. Yok der. Zaman doldu. Gidiyoruz. Ve orada hocanın çanını alır. Hocanın orada işi biter. Demek ki dünya malının kimseye faydası yok. Biz bu dünyaya çıplak geldik. Çıplak gideceğiz. İşte az önce söylediğim gibi buna ben de dahil iki sene okudum burada. Dördüncü sınıfla beşinci sınıfı burada okudum ben. Ee, iki ile üçü Ergingöy, Armenoz'da okudum. Birinci sınıfı da Mesalli'de okudum. Maalesef buradaki o zamanki yaşam şartlarından dolayı. Birbirimizi daha çok sevelim, birbirimize daha çok sahip çıkalım. Dünya malı için antilop sürüsü olmaya gerek yok.